Türkiye, bir şey söyleyeceğim canım. Kulağıma garip garip söylentiler geliyor. Bir gece ansızın 82 Atina olabilir diyormuşsun. Bu lafların aslı var mıdır merak etmekteyim. Benim de kulağıma gelen bazı söylentiler var. Sen de görüşmeyeli bayağı bir cesaretlenmişsin. Ama sana bir komşu tavsiyesi vereyim. Bol bol yüzme antrenmanları yap. Yüzmeyi unutma sakın. Bakın alenen tehdit ediyor. Bunun bir yaptırımı olmalı. Bir şey söylemeyecek misiniz? Olur mu canım öyle şey? Türkiye şakasına söylüyor. Yoksa bütün NATO ülkelerini karşısına alacak kadar gözünü karartmaz diye düşünüyorum. Şey yapmazsın değil mi?
Yoksa Kıbrıs'a kardeş mi geliyor?
Lan gaza getirip durma. Bu da dikkatler üzerinden kalksın diye aklınca ortalığı karıştırıyor.
Şşş, bırak karıştırsın ya. Bakarsın bize de 3-5 parça bölüşüp paylaşılacak toprak düşer ha.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde ya. Lafa gelince herkes barış istiyor ama Rusya aylardır bana şiddet uyguluyor, sesini çıkaran yok. Valla benim Ukrayna sevgimi herkes bilir. Ama şöyle de bir gerçek var ki benim derdim bana yeter be. Ben daha kendi içimde kendimle barışamadım. Sizi nasıl barıştırayım? Hadi senin haklı gerekçelerin var. Bunlar niye bir şey yapmıyor? Kanka aramızda kalsın da Amerika barış getirirse şu anki halini mumla ararsın. Ben birkaç tane tanıdıktan biliyorum yani. Sen en iyisi kendi başının çaresine bakmaya çalış.
Bir şey mi dedin? Ben tam duymadım da.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey var aslında ya. Baksanıza. İran'ın suratından düşen bin parça. Nesi var bunun?
Millet zaten canım burnumda. Bana hiç bulaşmayın, kalbinizi kırarım. Sıkıntıdan içim içimi yiyor. Ben yokmuşum gibi devam edin siz.
Kalbimizi kırarmış. Hadi ya. Sen beni eziyet ettiğin halkınla karıştırdın galiba. Bak ben sana neler yapacağım. Yaptırım bombardımanına tutacağım seni.
Bunun da sütten çıkmış ak kaşık gibi görünüp her bok atlaması beni benden alıyor. Ulan senin yaptığın katliamları, eziyetleri saysak toplantının süresi yetmez be.
Aha geliyor gelmekte olan. Bu masadakiler her gerildiğinde anlamadığım bir şekilde ben zararlı çıkıyorum. Daha fazla gerilmeden kalksak mı? Daha sonra sakin kafayla devam ederiz. Hem saat de geç oldu.
Ne demişler? Geç olsun güç olmasın canim.
Oğlum sen hala burada mısın ya? Zaten seçim yaklaşıyor. Olay çıkartacak yer arıyorum. En sonunda sana patlayacağım o olacak yani.
Aslında fena fikir değilmiş. Benim seçimler de yaklaşıyor. Bunu bence ayrıca bir konuşalım. Canım komşum benim. <laughs>
Hadi lan oradan. İşine gelince canim cicim. Kaypak seni. Ben seninle sevaba bile girmem.
Sen seçimleri var ya hiç dert etme. Ben de elimden geldiğince destek çıkarım sana.
Benim seçimlerimle senin ne alakan var?
Ya o kadar zamandır yeri geldi yanına sıkıştım. Yeri geldi yemedin yedirdin, içmedin içirdin. Aile gibi olduk biz ya. Seninle ilgili kararlarda ufak da olsa bir söz hakkım vardır diye düşünüyorum yani.
Lan madem boşta sandalye vardı. Sen niye bunca zamandır benim kucağıma oturuyordun?
Ya benim sandalye biraz rahatsız ya. Ama senin yanın öyle mi? Yumuşacık.